Evet. Minarede çalışma devam ediyor. Kameralar, sistemler yerine oturmaya başladı. Evet. Bizim Göksel Efendi de top oynuyor. Emektar. Şükrü nerede?
Aşağıda oynuyor.
Aşağıda mı oynuyor? İyi. Tamam. Ne yapıyorsun?
İyiyim dayı.
Yeğenim Ervagül. Hadi oynamaya devam edin.
Baba.
Ha kızım.
Diğerleri şuraya saklandı.
Saklandı mı? Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgiler. Evet arkadaşlar, bugün benim halamın oğlu var. Ahmet. Şimdi onun kimyonlarını falan hazırlığını yaptık. Bu arada köyümüzde de çalışmamız var. Şimdi köyümüze, köy genelimize güvenlik kamerası taktırıyoruz. on altı on yedi adet çeşitli bölgelere, girişlerin bütün noktalara diyelim güvenlik kamerası taktırıyoruz. Kimyon görüntüsü. Yanına gideceğiz. Çayımız hazır oldu. Çayı falan içeceğiz. Şimdi arkadaşların yanına geçeceğim. Kamera montajlarını sizinle paylaşacağım. Bu arada kanalımızı beğenip abone olmayı, paylaşmayı atlamadan da izlerseniz sevinirim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başladık. Şimdi burası meydan. Görüşler. Birisi orayı gösteriyor zaten. O bölgeye üç tane takıldı. O bölgeye. Burada şu küçük olanlar yeni iki tane buraya takıldı. Şimdi arkadaşlar zaten minaredeler. Minareye takılacak. Aşağı bölgelere, çeşitli bölgelere on altı adet güvenlik kamerası takılacak. Şu kabloları falan alalım. Lazım olur.
Evet. Arkadaşlarım buraya da kameranın cıvatalarını düşürmüşler. Bunlar da. Evet. Şimdi arkadaşlar bu güvenlik kameraları yani son sistem olduğu söylendi. Nedeni de şu. Yurt dışındaki vatandaşlarımız falan izlemek istediği zaman bu uydu sistemli, internetli, daha doğrusu öyle söyleyeyim, internet sistemli, internet üzerinden şifre, şifre sonucu bütün mahalle halkımız izlemesini yapacak. Yani yurt dışındaki vatandaşlarımız dahi köyümüzü izleyebilecek. Bu da şu gördüğünüz beyaz kutu internet sistemi. İnternetli yani şöyle hafif bir ufak bir elektrik sistemi var. Ondan alıyoruz evlerden. Fazla bir şey yok. Ondan sonra da çeşitli bölgelere toplama alanı zaten camideki dernek binamız var. Oraya, merkezi oraya kurduracağız. İnternet de zaten bu bölgede. Şurada gördüğünüz gibi. Zaten şu anda minarenin tepesine montaj yapıyorlar. Oraya birkaç tane takılacak. Yani güzel bir şey olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi minaremizin tepesine bir üç adet güvenlik kamerası atacağız. Bayağı bir teferruatlı. Evet arkadaşlar. Bu bölgeye de bir, iki, üç tane takıldı. Aynen. Bu bölgede üç tane. Çok iyi. Aşağı yukarı. Bu geçiş bölgesi dönebiliyoruz. Az daha döndürebiliriz bunu. Çok güzel. Aynen öyle. Şöyle bir daha göstereyim. üç tane. Ne yapıyorsun kızım? Kızım ne yapıyorsun kızım? Evet arkadaşlar. Kameralar takılmaya başladı. Şu anda bir yedi adet kamera takıldı. Aşağı yukarı yirmi adet kamera takılacak. Devam edecekler. Bugünlük bu kadar bıraktılar. Soğuk bayağı taktıkları yerler yüksekte çalıştıkları için. Kızım. Ne yok?
Yüksekte çalıştıkları için soğuk. Yarın devam edecekler. Bundan sonra da inşallah arkadaşlar size böyle bu, bu kamera şeylerinde falan güzel görüntüler almaya çalıştım. Bilgilendirme amaçlı. Hem mahallemizin hem Koçsar'ın bilgisi için. Ayrıca bu İç Anadolu bölgesinin en çok bildiği bu Yozgat yöresine ait, Ankara yöresine ait meşhur arabaşı var. Allah izin verirse arabaşı içeceğiz bugün. Ondan da size güzel görüntüler almaya çalışacağım. Devam ediyoruz. Şila, kızım. Şila, kızım. Gel. Gel bakayım Şila. Gel bakayım Şila. Şila. Su. Tango'nun karnını doyurduk. Köpeklerin de karnını doyurduk. Suyun karnı da doydu. Hepsini doyurduk. Şimdi artık soğuk, akşam olmak üzere. Artık içeriye geçeceğiz. Dediğimiz gibi arabaşı görüntüleriyle devam edeceğiz inşallah. Dediğimiz gibi inşallah beğenir, abone olursunuz.
Ben Mustafa izlerim bak.
Neyse de.
Koy akşama Muhammed'i izlerim.
Anne ne yapıyor?
Yağ
Ne yapacağız bugün inşallah?
Araba.
Arabaşı çorbası.
Şu da koy tavuğu.
Bu da yahnimiz.
Hangisi?
Şu koy tavuğu. Koru. Şu yağ, şu salça.
Ablacığım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sana yemek hazırlıyorum.
Ee,
Tabii içinde, yahninin içinde ne tabii.
hırsızlık yapayım.
Taşlı da alıyor uşağım.
Hani?
Anneciğim şu tavuk.
Vallahi.
Yok mu? Orada vardı ya.
Var.
Ha, bir.
Evet. Hamurlarımız da burada yok. Öte oda nerede anne?
E?
Hamurlar nerede?
Yatak şu sizin yattığınız odada.
Evet arkadaşlar. Arabaşı hamurlarımız da bunlar. Bunları akşamleyin içeceğiz. Meşhur İç Anadolu bölgesi, Yozgat bölgesinin meşhur yiyeceği. Bilen bilir.
Kerem'in önüne ben birkaç kalem atıyorum.
Bu da çorbası mı anne?
Öyle.
Şunun zaten kimse yoktu burada.
Anne bende yok.
Anne, Kerem'e birkaç renk vereyim mi?
Koksal etli olsun.
Olsun öyle.
Ee, kim varmış orada, kim varmış? Kim varmış, kim varmış? Kim varmış, kim varmış?
Otursun sana doğru.
Akkuş sen şuraya otur gel, soğumasın, şuraya otur da.
Adımı.
Koksal'ın yanına otur.
Torbaya. Sen ne yaptın?
Doyduk, sen de şuraya otur gel.
Oturun sanki.
Gelin gelin gelin.
Ah Suna, kime yok orada?
Kira. Hayır. Hayır bir tane daha kesildi.
Oruç, oruç çok Oruç çok Ben de sen de gel.
Oruç değil anne. Değil yani.
Gel. Çorbaya yerken atalım.
İki tane
Gari o da Tuğba'yla bir yer.
Başka bir gün de yapılmış.
Oturmadılar nerede?
Ben bilmiyorum. Elma yaptı ama.
Ağzım yandı.
Sıcak değil mi? Ama ben, ben haberim vardı.
Ver Hüseyin.
Burada bir kesmişlerdi. Değil mi? Nisa kay.
Karolan. Evet arkadaşlar. Bugün köyümüze bildiğiniz üzere kamera falan taktırdık. O da yarı kaldı. yedi sekiz adet şu anda takıldı. Aşağı yukarı bir on sekiz yirmi adet takılacak. Onlarla çeşitli görüntülerle eşliğinde arabaşı, malumunuz bildiğiniz üzere arabaşı yapım aşamaları. En sonunda da arabaşını getirdik sofrada. Gördünüz. Biz yemek yerken pek ben konuşmayı sevmediğim için kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arabaşımızda normal bizim buralarda geleneksel kışın genelde içilen soğuk havalarda bizler çok severiz. Yani bizim bu bölgenin insanı çok sever. Böyle bir videoyla artık sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.